Çok enteresan. İnsan suresi zaman kelimesini ifade ederek başlıyor. Bu insicamı düşündüğünde Kur'an'a hayran oluyorsun. İnsanı anlatırken zamana değiniyor. Hel ata alel insani hinun mined-dehri lem yekun şey'en mezkura. Dehir kelimesi de zaman anlamında. Allah Celle Celaluhu söylüyor ki zamanın bir kısmında insanoğlu anılmayan, var olmayan, mezkura, zikredilmeyen bir şeydi. Demek ki zaman dediğimiz kavram insanla başlamadı. İnsandan çok önce kurulan bir düzenin içerisine insan ne yapıldı? Getirildi. Hinun mined-dehri. Dehir daha kapsayıcı, hin kelimesi ise daha basit, kısa bir an. İşte insanoğlunun bulunduğu o hin, işte şu yaşadığımız Adem Aleyhisselam'dan beri şu ana kadar gelinen vakit. İnsanın anılmaya başlandığı, insanın melekler aleminde bilinmeye başlandığı zaman. Yani sahrada bir kum.